Şehnaz Dilan. O doğduğunda takvimler yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altmışı gösteriyordu. Şehnaz Vreskala adıyla Arnavut bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Sporla iç içe yaşayan Şehnaz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bayan futbol kulüplerinden İzmir Filiz Spor'da futbol oynamaya başladı. O günleri Önce Vatan'dan Habib Babar'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı güzel yıldız. İzmir'de bin dokuz yüz yetmiş dokuzda futbola başladım. Amcam İzmir'de spordan sorumlu bölge müdürüydü. seksen üç yılının sonlarına doğru annem vefat edene kadar futbol oynadım. Annem vefat etmeden önce birkaç kere de podyuma çıktım. Günde dört saat idman yapıyorduk. O arada yüzmeye de gittim, voleybol oynadım, bisiklet yarışlarına katıldım. Ama en çok futbolu sevdim. Çok ünlü bir sporcu olmak istiyordum. Bütün bunlar amcamın sayesinde oldu. Sonra birkaç kere daha podyuma çıktım. Annem vefat ettikten sonra halamın yanına İstanbul'a geldim. Spor yaptığı için çok düzgün bir fiziği vardı Şehnaz'ın. Güzel, genç bir kızdı. Bu sayede mankenlik ve fotomodelliğe ağırlık verdi. Şöhret olmasını sağlayan süreci ise aynı röportajda şöyle anlatmıştı. En büyük reklamı da Fransızlar Türkiye'ye geldiği zaman yaptım. Reklamlarında oynatmak için Türkiye'nin en güzel vücutlu kadınını arıyorlardı. Benim de o dönemde futbol oynadığım için vücut ölçülerim doksan, altmış, seksen dokuzdu. Mankenlere göre kaslı bir vücudum vardı. Bir anda parlamama en büyük etken onların beni seçmesi oldu. Podyumlarda fırtınalar estiren güzel bir kızdım. Ben yapımcıların dikkatini çekmiştim. bin dokuz yüz seksen dört yılında Ümit Efekan'ın yönetmenliğini yaptığı Savaş Dinçel, Ayşen Gruda, Münir Özkul, İlyas Salman, Nazan Ayas ve Yonca Evcimik'in de rol aldığı Kızlar Sınıfı filmiyle sinemaya geçtim. Daha sonra Şener Şen'le Aşık Oldum isimli filmde oynayarak şöhretime şöhret kattım. Yapımcılardan teklif üzerine teklif yağmaya başlamıştı. Cüneyt Arkın, Gökhan Güney, Kemal Sunal, İbrahim Tatlıses gibi birçok önemli isimle başrol oynadım. Türkiye'nin ilk uzun soluklu kadın yönetmeni Bilge Olgaç'ın Gömlek filminde de oynadı. Bu film Şehnaz için ayrı bir önem taşıyordu. Tabii oyunculuk başlayınca podyumu bırakmak zorunda kalmıştım. Sinema dünyası beni sevdi. O kadar çok film teklifi geliyordu ki anlatamam. Düşünsenize, erkek başrol oyuncusunu ben seçiyordum. Birçok teklifi nazikçe geri çeviriyordum. Aslında on beş on altı yaşlarında sinemaya başlamıştı Şehnaz. Ama ilk başlarda çok büyük bir çıkış yakalayamamıştı. Daha sonra çevirdiği filmler şöhretine şöhret katmıştı.
İlk oyunculuk denemesinde ağlaması gerekiyordu. Çok heyecanlanmıştı ama ikinci denemesinde başarılı oldu. Oyuncu olarak maddi konular dışında bir zorlukla karşılaşmadığını söylüyordu. İzleyiciler onu genellikle Şener Şen'le oynadığı Aşık Oldum, Kemal Sunal'la oynadığı Yoksul ve Cüneyt Arkın'la birlikte oynadığı Vazife Uğruna filmlerinden tanıyordu. Ailesi Şehnaz'ın oyunculuk yapmasını istemiyordu. Maddi durumları iyiydi ve kızlarına bir butik açmayı teklif ettiler. Ama Şehnaz bu teklifi kabul etmedi. Film çekeceğim dedi. Annesi zaten vefat etmişti. Babasıyla bir süre küs kaldılar ama babası kızının bu konudaki kararlılığını görünce ona destek olmaya başladı. Barış Saydam'la yaptığı söyleşide sinema uğruna kocasını bile boşadığını söylemişti güzel oyuncu. Şehnaz aslında sinemaya girdikten kısa bir süre sonra evlenmişti. Ama sonrasında oyunculuk yapmak için kocasından dayak yediği bile olmuştu. Eşine kuaföre gidiyorum diyerek evden çıkıyor, koşa koşa sete gidiyordu. Hatta bir keresinde bu şekilde çıkıp Malatya'ya gitmiş ve yirmi gün gelmemişti. Eşinden gördüğü şiddet evliliğinin bitmesine sebep oldu. Bir süre sonra eşiyle yeniden barıştı. Tek şartı oyunculuğuna karışmamasıydı. Ama şiddet devam edince yeniden ayrıldılar. Ali Özgentürk'ten Çıplak filmi için teklif gelmişti yıllar sonra. O zamanın parasıyla elli milyon teklif etmişlerdi. Etiler'de kirada oturuyordu ve paraya çok ihtiyacı vardı. Ama artık bir anneydi. Bu sebeple teklifi reddetmişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında çekilen Eskici ve Oğulları filmi Şehnaz'a ödül getirmişti. Ama sinema ona çok büyük paralar kazandırmamıştı. Hatta o yıllarda küçücük bir evde yaşıyordu. Doğru düzgün eşyası bile yoktu. Barış Saydam'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı bu durumu. Büyük imkansızlıklar içinde o filmi çektik. Sonra o filmle ödül de aldım. Ama ödül beni doyuruyor mu? Doyurmuyor. Zamanında Turgut Özal beni Ankara'ya çağırdı. Çalışmam gerekiyor o dönem. Parasızım. Oraya gitsem ne olacak? Yani gitsem ne değişecek? Gitmedim, film çektim. Gidemediğim için üzüldüm ama benim karnımı mı doyuracaktı? Sinemadan hiçbir zaman doğru dürüst para kazanmadım. Şener Şen'le film çektiğim zaman Nişantaşı'nda yerin altında oturuyordum. Evde fareler dolaşıyordu. Bir tane koltuk yoktu evde. Hakkımızı hiçbir zaman vermediler. Telif hakları yasası hiç çıkmadı. Koruma olmadı. Emeklilik paramı babam ödedi. O olmasa şimdi nasıl ödeyecektim onu? Hiç kimse kızmasın, gücenmesin. Hakkımızı vermediler. Hala da vermiyorlar. on altı yaşında sinemaya girdim. otuz sene olmuş. Bu işi biz çocuklarımıza bir gelecek bırakalım diye yaptık.
bin dokuz yüz doksan üçten sonra yani eşinden boşandığı dönemde şarkıcılık da yaptı Şehnaz. İbrahim Tatlıses, Oya Aydoğan, Müslüm Gürses gibi isimlerle çalıştı. Tek başına solistlik de yaptı. Bunları yapmasının en önemli sebebi ise çocuklarına bakmak zorunda olmasıydı. Pavyonda şarkıcılık yaparken bir yandan da muhafazakar filmlerde oynuyordu. O dönemlerle ilgili Türk sinema araştırmaları için verdiği röportajda Barış Saydam'a şunları söylemişti. Pavyonda çalıştığım dönemdi. Ben şarkımı söyleyip iniyordum sahneden. Nasıl bir yerde çalıştığımı bilmiyordum. Bir gazete haberiyle öğrendim. Çekim yapmak için geldiler. Programdan sonra çekim yaptılar. Ertesi gün manşetten haber yapmışlar. Şehnaz pavyona düştü diye. Ben de patronu aradım. Doğru söyleyin dedim. Sonra herkes kaçtıktan sonra anladım. Patronuma çok kızdım. Söyleseydik çalışmazdın dedi. Doğru, söyleseydi çalışmazdım. Para kazandın mı diyeceksin. Hayır, benim altımda çıkan kadınlar gitti ev aldı. Sonra gece kulüplerini bıraktım. Beş yıldızlı otellerde solist olarak çalıştım. Şehnaz doksanlı ve iki binli yıllarda televizyon dizilerinde de boy gösterdi. Ama uzun yıllardır ekranlardan uzak yaşıyor. Şehnaz Dilan sinemadan kazanmamıştı, doğru. Ama ailesi ona üç tane ev almıştı. Bu evlerden ikisini çocuklarının eğitimi için satmıştı. Çünkü onun için her şeyden önce evlatları geliyordu. Ve emekli olabildiği için şanslı sayıyordu kendisini. Şehnaz şimdilerde tiyatro yapmaya devam ediyor. Sanat aşkıyla, iyi kalbiyle kendisini evlatlarına adamış bir anne olarak yaşıyor. Hak ettiklerini kazanamamış olsa da bir sanatçı olmaktan son derece memnun. Asla ama asla pişman değil. Acısıyla tatlısıyla bir Şehnaz Dilan geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.